En düşük emekli maaşı asgari ücretin altında kaldı, makas giderek açıldı. Emekliler zam hesaplarını asgari ücrete göre yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devreye girmesini bekliyor. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren talep Türkiye Emekliler Derneği'nden, TÜED, geldi. Genel Başkan Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi çağrısında bulunurken, sorunun gerçek çözümü için intibak düzenlemesine işaret etti. Aralık ayı enflasyonuyla birlikte emekliye verilecek zam oranı netleşti. Gözler emekli için yapılacak zamda ek iyileştirmelere çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devreye girmesi beklentileri artarken emekli zam çıtasını yükseltti ve taleplerini açıkladı. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren açıklama Türkiye Emekliler Derneği'nden geldi. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi çağrısında bulundu. Ergün, yaptığı yazılı açıklamada, asgari ücretin 2024 yılı için brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlendiğini anımsattı. Fiyat algısının kalmadığı ortamda, TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden daha da uzaklaşması ve yüksek yaşam maliyeti, emekliyi çok büyük yoksulluğa doğru sürüklüyor. Hükümet yetkililerinin ve parlamentonun piyasanın gerçeklikleriyle yüzleşmesi gerekiyor. Açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğu aşikar. Memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkati çeken Ergün, taleplerini şöyle sıraladı. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir. Emeklisi mutlu bir toplum için kalıcı, kapsayıcı ve emeklisini kalkındıran bir modelle geçilmesi çağrısında bulunan Ergün, emeklinin sorunlarının gerçek çözümü intibaktır. Meclisten talep ve beklentimiz bir an evvel intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemenin yapılmasıdır, değerlendirmesini yaptı. Emeklilerin maaşlarına yapılan zamların yetersizliği ve adaletsizliği, Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün tarafından eleştirildi. Ergün, 2024 yılında uygulanacak asgari ücretin brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlenmesine rağmen, emeklilerin maaşlarının emekliler arasında gelir eşitsizliğine yol açtığını söyledi. Ergün, açıklanan enflasyon oranlarının ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirtti. Ergün, yaptığı yazılı açıklamada, asgari ücretin 2024 yılı için brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlendiğini anımsattı. Fiyat algısının kalmadığı ortamda, TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden daha da uzaklaşması ve yüksek yaşam maliyeti, emekliyi çok büyük yoksulluğa doğru sürüklüyor.
Hükümet yetkililerinin ve parlamentonun piyasanın gerçeklikleriyle yüzleşmesi gerekiyor. Açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğu aşikar. Memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkati çeken Ergün, taleplerini şöyle sıraladı. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir. Emeklisi mutlu bir toplum için kalıcı, kapsayıcı ve emeklisini kalkındıran bir modelle geçilmesi çağrısında bulunan Ergün, emeklinin sorunlarının gerçek çözümü intibaktır. Meclisten talep ve beklentimiz bir an evvel intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemenin yapılmasıdır, değerlendirmesini yaptı. Emeklilerin maaş zamlarına tepkisi, Ankara'da miting ile gösterildi. Emeklilerin maaşlarına yapılan zamların yetersizliği ve adaletsizliğini protesto etmek için Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, tarafından Ankara'da bir miting düzenlendi. Mitinge, Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce emekli katıldı. Emekliler, ellerinde, "Emekliler açlık sınırında, emeklilerin maaşlarına seyyanen zam istiyoruz, emeklilerin maaşlarına adalet istiyoruz" gibi dövizler taşıyarak sloganlar attı. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi talebinde bulundu. Ergün, asgari ücretin 2024 yılı için brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlendiğini anımsattı. 2023 yılı enflasyonunun tüketici fiyatlarında %64,77 olarak hesaplanmasıyla memur ve memur emeklisinin maaşına %49,25, işçi ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına ise %37,57 artış yapılacağını belirten Ergün, şunları kaydetti. Fiyat algısının kalmadığı ortamda, TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden daha da uzaklaşması ve yüksek yaşam maliyeti, emekliyi çok büyük yoksulluğa doğru sürüklüyor. Hükümet yetkililerinin ve parlamentonun piyasanın gerçeklikleriyle yüzleşmesi gerekiyor. Açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğu aşikar. Memur ve memur emeklilerine uygulanacak %49, 25'lik zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkati çeken Ergün, taleplerini şöyle sıraladı. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir.
Emeklilerin maaşlarına yapılan zamların yetersizliği ve adaletsizliği, Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün tarafından eleştirildi. Ergün, 2024 yılında uygulanacak asgari ücretin brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlenmesine rağmen, emeklilerin maaşlarının emekliler arasında gelir eşitsizliğine yol açtığını söyledi. Ergün, açıklanan enflasyon oranlarının ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirtti. Ergün, yaptığı yazılı açıklamada, asgari ücretin 2024 yılı için brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlendiğini anımsattı. Fiyat algısının kalmadığı ortamda, TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden daha da uzaklaşması ve yüksek yaşam maliyeti, emekliyi çok büyük yoksulluğa doğru sürüklüyor. Hükümet yetkililerinin ve parlamentonun piyasanın gerçeklikleriyle yüzleşmesi gerekiyor. Açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğu aşikar. Memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkati çeken Ergün, taleplerini şöyle sıraladı. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir. Emeklisi mutlu bir toplum için kalıcı, kapsayıcı ve emeklisini kalkındıran bir modelle geçinmesi çağrısında bulunan Ergün, emeklinin sorunlarının gerçek çözümü intibaktır. Meclisten talep ve beklentimiz bir an evvel intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemenin yapılmasıdır, değerlendirmesini yaptı. Ergün'ün açıklamaları, emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntıları ve beklentilerini gündeme getirdi. Emekliler, 2024 yılının Emekliler Yılı ilan edilmesine rağmen, maaşlarının asgari ücretin altında kalmasından ve intibak düzenlemesinin yapılmamasından şikayetçi. Emekliler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın devreye girerek, emekli maaşlarına ek zam yapılmasını ve intibak yasasının çıkarılmasını sağlamasını bekliyor. Emeklilerin maaşları, 2024 yılında %42,6 oranında zamlandı. Bu zam, 2023 yılında %29,5 olan enflasyon oranına göre belirlendi. Ancak, emekliler, enflasyon oranının gerçeği yansıtmadığını ve piyasadaki fiyat artışlarının çok daha yüksek olduğunu savunuyor. Emekliler, maaşlarının alım gücünün her geçen gün azaldığını ve temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandıklarını ifade ediyor. Emeklilerin maaşları, asgari ücretle karşılaştırıldığında da büyük bir fark ortaya çıkıyor. 2024 yılında asgari ücret, brüt 20.002 lira, net 17.002 lira olarak belirlendi. Bu rakam, 2023 yılında net 12.000 lira olan asgari ücrete göre %42,6 oranında bir artış anlamına geliyor.
Ancak emeklilerin maaşları asgari ücretin çok altında kalmaya devam ediyor. 2024 yılında en düşük işçi emekli maaşı 4A, 10.444 lira, en düşük memur emekli maaşı 4C, 13.542 lira, en düşük Bağkur emekli maaşı 4B, 9.352 lira, en düşük Bağkur tarım emekli maaşı ise 7.362 lira oldu. Bu rakamlar, asgari ücretin %61, %80, %55 ve %43'üne denk geliyor. Yani, en düşük emekli maaşları, asgari ücretin yarısından bile az bir seviyede seyrediyor. Emeklilerin maaşlarının asgari ücrete oranı, AK Parti iktidarında her yıl düşüş gösterdi. 2003 yılında en düşük işçi emekli maaşı, asgari ücretin %147'si, en düşük memur emekli maaşı ise asgari ücretin %187'siydi. Bu oranlar, 2024 yılında sırasıyla %61 ve %80'e geriledi. Emeklilerin maaşlarının asgari ücrete oranı, 2011 yılından bu yana hiç yükselmedi.